Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere tekrardan Okcoin'i anlatmak istiyorum. Bunun en büyük sebebi de şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranda toplamda on üç arkadaşımızın benim referans linkimle üye olduktan sonra gelen kazancı göstermek istedim. Yani ödeme kanıtını sevgili arkadaşlar. Zaten ben sizlere Okcoin'i on gün önce ve iki gün önce videolarını çekmiştim. Biz buradan nasıl para kazanıyoruz? Biz buradan ne kadar kazanacağız ve ne zaman kazanacağız ile ilgili birçok video çektim arkadaşlar. Şimdi sizlere tekrardan bundan bahsetmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, Okcoin yeni bir referans sistemi geliştirdi. Dedi ki referans olduğunuz kişiye ve referansınıza yüz dolarlık Bitcoin ellişer dolar olarak bölüştüreceğim ve bunu altı ay sonra çekebileceksiniz dedi. Ben de hemen bunu görünce geldim sizlere bunu tanıttım. Dedim ki sevgili arkadaşlar, burada böyle üyelik açılır, böyle K Y C doğrulama yapılır, böyle para yatırılır dedim. Sevgili arkadaşlar, henüz sizler buraya üye olmadıysanız, nasıl üye, üyelik açacağınızı bilmiyorsanız, K Y C doğrulamanızı nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız, buraya nasıl para yatıracağınızı bilmiyorsanız hemen aşağıya bıraktığım iki tane videoyu izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. İzleyin ki buradaki adımlarda sorun yaşamayın. Bir de sevgili arkadaşlar, eğer ki yine Okcoin ile ilgili ödeme kanıtı isteyen arkadaşlarımız varsa hemen aşağı bıraktığım Telegram gruplarına gelip Telegram medya grup Telegram grubunda medya bölümünden ödeme kanıtlarını görebilirler sevgili arkadaşlar. Bir de ben arkadaşlarıma dedim ki eğer buraya kredi kartıyla para yatırınca sizlerden keseceği dört liralık komisyonu ben sizlere ödeyeceğim dedim. Onlar için de arkadaşlar yine bir Telegram grubu oluşturdum. Gelip orada ödediğimin kanıtlarını da görebilirsiniz. Şu ana kadar on üç tane arkadaşıma dört dolar ödedim sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Okcoin'e biz neden üye oluyoruz? Okcoin'den buradan biz elli dolarlık Bitcoin ödülünü almak için oluyoruz. Niye? Hiçbir şey yaptığımız şey yok yani. Buraya K Y C yapıyoruz. Üyelik açıyoruz. K Y C yapıyoruz. Kredi kartıyla arkadaşlar hemen e, mesela ne alıyorsunuz? Tether alıyorsunuz. Tether alıyorsunuz arkadaşlar. Hemen tekrar buradan ücretsiz olarak kendi hesabınıza, borsanıza çekiyorsunuz ve siz bu adımı yapmış oluyorsunuz. Ama burada tek şart arkadaşlar referans linkiyle üye olmak. Referans linkiyle üye olmaz iseniz arkadaşlar bu yaptıklarınızın hepsi boşa gider. Ne size gelir ne bana gelir. O yüzden burada ne yapıyormuşuz? Referans linkiyle üyelik açıyormuşuz. Üyelik açtıktan sonra K Y C bir ve K Y C iki doğrularımızı yapıyormuşuz. Daha sonra kredi kartı ya da bankamatik kartı ile buraya yüz dolar yatırıyormuşuz. Daha sonra o yüz doları hemen çekebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hemen Telegram grubuna gidecek olursak hemen sizlere orada kanıtları göstereyim arkadaşlar. Evet, Telegram grubunda arkadaşlar benim yaptığım dört dolarlık ödeme kanıtları ve yine arkadaşlarımıza gelen Bitcoin kanıtları arkadaşlar. Sizler de gelip bu Telegram grubundan görebilirsiniz. Arkadaşımıza gelmiş yüz dolarını geri hemen çekmiş sevgili arkadaşlar. Sizler de gelip burada yapabil-, bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Toplamda arkadaşlar şu ana kadar on üç arkadaşımız yaptı. Bugün de yapan arkadaşlarımız var. Yarın yapacak olanlar var inşallah. Sevgili arkadaşlar hemen tekrardan Okcoin'e geçelim. Arkadaşlar burada bedava para veriyor. Yani yapmanız gereken tek şey kredi kartıyla almak, tekrar o paranızı cüzdandan çekmek. Bunu yaparken de kartınızın yurt dışına ve internet alışverişlerine açık olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Çünkü yurt dışı bağlantılı olduğu için Okcoin kredi kartımızdan yurt dışı internetini ve e, internet bank internet alışverişini açmanız gerekiyor. Yoksa paranızı çekmez arkadaşlar. Geldin K geldin üyeliğini açtın, aşağıdaki referans linkiyle K Y C'ni yaptın, yüz dolar yatırdın, sen buradan elli dolarlık para almaya hak kazandın. Bunu da ne zaman çekiyoruz? altı ay sonra arkadaşlar yüz seksen gün kilitli kalıyor. Ya sevgili arkadaşlar kalsın burada. Bu borsa güvenilir bir borsa. CoinMarketCap'te ilk otuzda hacimli arkadaşlar. Hani bütün detaylarına bakabilirsiniz. Ben güvendiğim için bu yatırım yapıyorum. Tabii ki ben kimseye illa yatırın kafasına silah ta-, e, dayamıyorum ama ben güvendim, yatırımımı yaptım. E, paramı aldım. Sizler de gelir yaparsanız paranızı alırsınız. Eğer benim referans linkimle üyeliği açarsanız gelirsiniz benden dört dolarlık komisyonunuzu da alırsınız sevgili arkadaşlar. Yani çok çok basit bir arayüze sahip. Yani her türlü yapacağınıza inanıyorum sevgili arkadaşlar. Yine sorularınız olursa videonun açıklamalar kısmına yazın. Gelin Telegram grubuna yazın. Bütün arkadaşlarım sizlerin sorularınızı cevaplayacaktır arkadaşlar. Ee, umarım sizler de para kazanırsınız. Umarım yaparsanız sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.